Çok fena yağmur yağıyor. Benim topu aldı Hamza almak için öyle bir yağdı ki çıkar çıkmaz üstüm ıslandı.
Arkadaşlar Hamza Kıvat'ı benim topumu aldığı için ondan videosuna abone olun. Hayırlı 8.
Video çekmiyor ki ben.
Niye istedin mi?
Ya kaydetmeyi bilmiyorum. Biliyorum da Mobizen'den bilmiyorum.
Sen geri yüklersin videonu. Hayırlı 8 diye Hamza videosunu silmiş, şimdi yükleyecek.
Yok yok, benim TikTok hesabıma takip edin.
Tamam.
Benim
Ben söylerim, yorumlara koyarım. Sen TikTok hesabına bağlanabilir.
dur ben söyleyeyim. Ya TikTok hesabım hayır hayır öyle değil.
Hamza Kassim. Hamza Kassim. Hayırlı 8 bir de Hayırlı 8.
Hayrullah 81.
Aynen. Onu takip edin, bir de Harika Pro 046 20 benim hesabım bu.
Aynen.
Takip edin ve
Hatta sanki bir tane YouTube'unda biz maç yaparken çekmiş herhalde beni. İzlememişsin tabii. Ama belki de çekmiştir. Bana Roblox oynuyormuş gibi davrandı ama çekti.
arkadaşlar yani sizi görün diye sonra herkes yorumlara yazmış ki yani çok güzel oynuyorlar bilmem ne yazmış. Bunun için teşekkürler. Ben bu oyunu oynadığım gibi levelimi biraz yükselttim görün diye. Polisler sandım. Polise bak. Polis nereye gidiyor? Polis gördüm. Aa, geri geldi. Polisleri mi çağırıyorsun abi? Arkadaşlar benim yükselttim. Ben bunu Eray Pro.
Ha kesin o yükselttim lan ben de.
İşte ben çatıyı kapatmalıyım. Bunu diyorum.
Çatı nasıl kapanıyor ki?
Bir şeyler var. Bak şunlara, duvarın yanındakileri alıyor. İşte ama Hamza çatı olarak bakmadım. İçeride küçük başka bende. Çünkü ben ondan önce oynadım. Arkadaşlar benim levelimi yükselttim ya.
Şöyle.
Hamza çok hiç video gelmiyor. Aha. Aha. Ben milyoner olmaya başlıyorum.
Ne?
Hemen şöyle yapıyorum her şeyi. Kapıyı da koydum. Arkadaşlar benim böyle hırsızlar almak için, polisler almak için buradan alabilirsiniz değil mi?
Hı.
Hamza bak kaç para verdiği yazıyor. Bak hırsızlar 5 TL. Bak buna 5 TL.
50.000 K istiyorlar şerefsiz benden.
Onu ben aldım ki.
Not muydu o?
Ya, evet. Ama çok biraz ama o sana 1000 para kazandırıyor. Hatırlamıyorum ya 100'dü ya da
50.000 K yapıp alacağım onu.
arkadaşlar bana
Ya da 50.000 K'ya çatıyı zaten hep oraya.
aha akşam yemeğini yapacağız. Akşam yemeğinde bunu diyecekler. Ben saati ayarladım.
Tam tak oraya.
Ne?
Orası değil. Şurada bir şey var, ona bak.
O değil.
O.
O bir şey değil. O çok kötü bir şey.
Bir bas daha bilmeden.
He, gördüm.
Kesin. Eray bu şimşek çarpıyor arkadaşlar, siz de duyuyor musunuz şimşek çarpma sesini?
Arkadaşlar siz de yağıyor İstanbul'dasınız. Biz de çok
Büyük İstanbul Esenler.
Ve yani yazınca
Ben Hasip Nisan'ın yanına üstüne çıkıp yan dönün, sonra düz binin, yan dönün oldu.
bizi görürsünüz. Bizi görmek istiyorsanız Hasip Nisan'ın oraya gidin, yorumları yazın. Ben geliriz Hamza'yla. Değil mi? Gelir mi?
Gelirim.
Ben gelir miyim bilmem.
Ben dört yola falan da gidebiliyorum ama dört yola gitmeyin.
Dört yolu gitmeyin. Oraya kadar gelemeyiz Esenler'den, değil mi?
Yok, ben gelirim.
Ama bayağı bir uzun sürer. O yüzden Hasip Nisan'ın yanında bekleyin yeter bize. Sizi geliriz. Hamza ben bisikletimle gelsem benimle gelirsin bilmem. Arkadaşlar yani bu oyunda levelim yüksektir.
Evet, çocuklar gelmez uzaktalarsa ama şey yaparız. Bir de benim bisikletim zaten yapılacak.
Mahallesine gelir. Mahallesine gel.
Söyleyeyim mi bisikletimin ismini?
Ya ona gerek yok arkadaşlar yani.
Benimki
Hamza'nınki erkek bisikleti. Benimki de yani normal klasik.
Hayır, şaka yapıyor. İkimizinki de BMX bisikleti, yani erkek bisikleti.
Benimki de erkek yani.
Evet, seninki de erkek o da. Şaka yapmıyorum ama ciddi söylüyorum.
Arkadaşlar buna bıdı bıdı etmeye hemen normal hayata başlayalım.
Normal hayat mı? Normal burası gerçek hayat, orası oyun.
Yani oyuna başlayalım demek normal.
Zaten oyundayız ya.
Hamza buradan nasıl geliyor söyleyeyim mi? Adamlar buraya nasıl oturuyor söyleyeyim mi?
Evet, 50.000 K yapana kadar canım çıktı vallahi ya.
Adamlar buraya nasıl oturuyor söyleyeyim mi? Bak şuraya girdin ya.
Hı.
Dur bakayım. Şuraya girdin ya bak. Şu hangisi lan?
Arkadaşlar bir de bu bana Roblox yolladı, şey yaptım. Logo aldım.
Aynen. Bak buradan dinler yaptım ya. Artık akşam yemeği dinler. Şuradan sürükledim. İşte dinle, saat 12 ve 6 16'da bu da bak şurada saat yazıyor. Saat 12 ve 6'da yemek yemeye gel mesela. Bak saat bak oldu.
Ben saat
Bak.
16'da yemek yiyeyim tamam.
Hamza bak oldu süre bitti.
Bende de sıra var.
Ha, ama sen ayarlamadın ki. O yüzden sen akşam yemeği yok ya.
Nereden ayarlıyoruz? Şuraya giriyoruz.
Akşam yemeği yerini yapmadın ki sen.
Ha, doğru.
O yüzden anlattım. Bak benimkiler yemek almaya başladı.
Eray, polisler mal mal niye konuşuyor? Ay konuşuyor diyorum, koşuyor.
<laughs> Koşuyor işte. Hırsız var mı diye. Hırsız var mı diye koşuyor.
Eray bu videoyu izlememiz lazım ha dilimde. Şimşek sesi geliyorum diye. Allah aşkına da.
Arkadaşlar Hamza Kıvaç aynı oyuna giremez çünkü 4 ya var 4 adam 500 tane adam kişi girseydi Hamza'yı bile
Yerimde duramıyorum. Eray keşke yan yana görebilseydik kendimizi.
aynen.
Birileri çıkmış mı bir bak. Bir bakayım. Bir Güzel bunları.
Şurayı bir nasıl yapalım?
Değil mi?
Bak buna bir takipçim Alperen Baba.
Yemin et.
Takipçilerim. Başka takipçim de oyuna girmiş. Alperen Baba benim takipçim, ona arkadaşlık isteğinden geri attım. Çünkü bak ya yani Hamza'yı ona çok iyi arkadaşlık ama Hamza girdi ve o Alperen Baba'yı sildim, Hamza'yı isteğini kabul ettim.
Onlar artık kötü arkadaşım, benle mi iyi arkadaşlar?
Yo, onun da iyi arkadaşım. Onunla hala görüşüyorum. Ben onun oyundan girebiliyorum. Arkadaşlar yani böyle
O çocuğun adresini versin, onun bir ağzını burnunu kırayım ya.
ne yapacağım?
Ya söyle ismini söyle, kim onun ağzına ya.
Ankara. Söyledim. <laughs>
Babandan 100 TL alıp bilet aldım. Söyleyeceğim onu.
Arkadaşlar çok komik ha. Biz niye komedi yapıyoruz?
Ben komedi yapmıyorum ki, gerçek.
Hamza olduğum komik kel. Kel koş babama koş.
Kel koş, babana koş, baban yoksa anana hoş.
Aha zehirlendi. Ben bunu zehirli.
Anan yoksa da götün koş.
Biliyor musun ben bunu zehirli yemek verdim.
Yemin et.
Valla bak
Alanın tipini sik.
<laughs> Arkadaşlar yemek nasıl bir arasını söyleyeyim.
50 bin liralık amin abi.
Oyun oynamayı seviyor, ben bu anları.
Eray alayım mı? Alayım mı? Alayım mı evladım, alayım mı?
Evet. Altın kazması var. Bir baksana altın kazması.
Yes baba yes.
Arkadaşlar şimdi bak bu.
Arkadaşlar kaptan diyor. Ben de
Aha aha aha. Patron olmaya hazırım ben artık. Yay, proyum, pro, pro Eray.
yalnız orası kaptanın.
Yo benim. Burası benim odam. Kaptanın odası daha en yüksek. Ben kaptanın odası yapmadım.
Kaptan mal fakir. Evet arkadaşlar, video burada bitiyor. Çünkü Eren'in de şarjı bitiyor.
Benim şarjım bittiğinde videomuz bitecektir.
Ama kaydedemeyeceksin. O yüzden hemen bitirmen lazım.
Yok kaydedebilirim.
Altını isteyeceğim.
Arkadaşlar burası da dedikodu yerleri.
Dedikodu yerleri yerleri.
Yani
Yerleri.
hemen buradan defterimizi alıyoruz.
Yerleri.
Defter.
Nereden alıyoruz onu?
Bak buradan. Defter okuyorum. Burayı kim kapattı? Bak kaptan burayı kapatmış.
Götveren.
Bak biliyor musun burası aslında açık.
Dur, ben de almış mıyım çocuğu?
Aldıysan ben öldüm değil mi?
Sen fakirsin artık, ben zenginim.
İçerideki İçeride.
Oha Eray, içerisi çok güzel. Kırmızı mavi.
İşte
Seninkinin bir değişiği.
ama benimki daha iyi. Bu özel renk çünkü. Buna niye param yetmiyor? Benim param 30K.
Neye? 20 kalma.
30K'yı alamıyor bunu.
<laughs> Yo, yalancı, paran az.
<laughs> Hamza buna kadar.
Niye anladım biliyor musun? Çünkü elinden o para yerine sıkıyordun.
Aynen. Ve arkadaşlar. Videomuz tam tamına şarjı 4'te bitecek. Olursa. Aha 20 oldu aldım.
Arkadaşlar bu arada şey yapmanız lazım.
Abi 108.
Sizinle görüşmek için şey yapmanız lazım.
Hadi.
Hayır. Şey yapmanız lazım.
Hadi gidiyorsun.
Bizi takip etmeniz lazım ve kanalımıza abone olmanız lazım.
Aynen Hamza da kanal açacak.
Yani yalnız ben açmayacağım, bu ikimizin kanalı.
Aynen. Yani beğenilerinizi Hamza'ya paylaşacağız.
Değil mi? Para değil.
Para gelmiyor ki bana. Hamza az, ben ne için biriktiriyorum söyleyeyim mi? Yani çok az miktarda geliyor. Yani 10 TL tek geliyor.
Aynen 10 TL 10 TL böyle yükseliyor.
Ama işte
Ama YouTuber'ların abonesi ve takipçisi çok olduğu için o yüzden onlara çok fazla para geliyor.
ben paket için çalışıyorum böyle.
Onlara 1 milyon TL falan geliyor.
Arkadaşlar biz paket için çalışıyoruz yani.
Ne için?
Hani YouTube şeyleri gönderiyorlar ya. O YouTube yazıyor üzerinde.
Plaketi.
İşte onun için çalışıyorum ben.
Biz para için çalışmıyoruz.
Yani ben beğenin o yüzden, yoksa gelmiyor. Para
O YouTube şeyi de ikimizin değil mi?
Aynen arkadaşlar, yani para gelse bize ben adamı iade ederim. Yani o şeyi isterim adamdan.
Kesin istersin kesin.
Adamlar bana babama gönderir de diyemem. Bana gönderin arkadaşlar yani. Arkadaşlar şu anda sizin videonuz
Bunlar
YouTube'da. Bu Kaptan Polis hala burada kalmış. Kaptan Polis hala
vallahi terlik vurma sesi geldi.
bu ne?
Kur'an çarpsın ki terlik vurma sesi geldi.
Sen yaptın, sen yaptın.
Allah çarpsın ki ben yapmadım.
Yemin et.
Yemin ederim tövbesi geçmez.
Arkadaşlar ya korku ya.
Korkutmak için demiyorum. Vallahi billahi. Şakam yok bak. Korkmuyorum. Bak, bu terlik sesinden korktum.
Bir tane Kim çaldı lan? Arkadaşlar
Erkekler annesinin kapısını çalmaz. Her şeyde annesini mi çağıracak? Ay senin gibi ya.
Hamza bu kaptan polis hala burada.
Ya artık aralarından bir bak birisi çıkmış mı ya? Yeter ya. Bıktım ya. Yeter. Yeter.
Ya Alp hemen çıkmış ama başka birisi girmiş. Biz yarım saattir görüşemeyeceğiz yani.
Hayır.
Senden? Senden?
<laughs>
Ama arkadaşlar şu an kaç? 8. 4'te bitecek video. Yani
Evet, o videoyu şarjım iyice olduğunda bitirelim.
tamam. Hamza'nın kanalı
Şarjına bir bakalım. Kanalıma değil, TikTok hesabıma girin. TikTok hesabımı yine koyuyorum.
ben
Hayrullah 801 ve Eray'ınki de Harika Pro 046 mı ne?
işte öyle. Arkadaşlar ben şu saati de koyacağım Hamza'nın kanalı bir de beni.
Hem de senin.
Yani bazen girdim şu böyle ne diyorlar ismine? İşte önerileri böyle basıp link atmayı çok yaptım. Ya ben de yok.
Era 50.000 K'ydı. Bak burada tam 50.000 K ve burada şey aldı.
Bir tane yok yok. Hamza ben niye birkaç saat sana kesmiyor? Evim ben senden zengin olacağım. <laughs> Hamza paralar inşallah.
Paralar, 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 paralar. Çatıyı yo sende yok hala o. Belki de odur bir an. Aynen bu. Vallahi bu.
Alacağım onu ben. Kaç param yok.
Al. He.
Allah!
Allah.
Arkadaşlar bir şey yapmayın.
Eren yalnız o şey var ya, o şeye geliyor.
Ne?
Bizim oynadığımız telefonun şeyine geliyor.
Yok.
Enerjisine. Şarjı 7'ye 6 7'den, o yüzden bitiriyorum videoyu burada.
Hayır arkadaşlar bitirmiyoruz 4'te.
4 oldun değil mi?
Hamza benim bayağı bir param olması lazım. Bir baksana.
Yalnız hala sesi geliyor mu?
Telefon enerjisi geldi.
Eren harbiden de düşmüş bu telefona. Aa yangın. Vallahi çok sıcak. Elle vermişsin.
Hiç sıcak değil. Ben buna alışıyorum.
Senin hala.
Baksana bak. Bitmiyor bu bitmiyor.
Bak kırmızı kova yaptım. Burada bak kırmızı kova bu bak.
Kaç lira? 100.000 K.
Onu ben alacağım.
100K oğlum sen.
Wolves. Ama şuradan Wolves'u alacağım.
Ne?
Bu kaç oldu? 70 Wolves'um kalmıştı. Bu ne? Wolves satın alayım mı arkadaşlar?
Roblox'un kaç?
70. Bak. <laughs> Arayacağım. Arayacağım ha. Ama ben de ucuz bir şey alayım. Aha şunu alabilirim.
Seni öpmüş gibi davranıyorum. <laughs>
Arkadaşlar bakın şimdi.
Hiç ayağını niye gözüne sok?
<laughs> Wolves harcıyorum.
Arkadaşlar Eray'ı dövmeye gelirseniz Eray hemen dövüşüyor. Ben bilene dövüyorum yani.
Ama şakaya gelmem abi.
Gel şimdi ben sana bir yumruk atayım.
Arkadaşlar buradan şurayı uç. 3 6 3 arkadaşlar videomuz bu kadar yani.
Aynen şarjımızı kapatıyoruz videoyu. Kapat kapat. Kapat videoyu kapat kapat.